Şimdi bu videoda aslında burslarla alakalı konuşacağım. Aslında bunu da daha öncesinde çekecektim ama hani deprem mevzularından dolayı çok bir şey çekemedim. Gerçekten herkese geçmiş olsun şu an. Hani ne diyebileceğimi de çok fazla bilmiyorum depremle ilgili. Hani gerçekten biz bile buradan bu kadar etkileniyorsak oralara hiç düşünemiyorum. Hani insan elinden geleni yapıyor ama oturup da video çekmek çok mantıklı gelmedi açıkçası. Çünkü hani telefonu sadece haberlere bakmak için baktığımda kendimi daha az kötü hissediyordum gerçekten. Herkesin başa çıkma şekli farklı bu arada. Hani bir şey atan, bir şey paylaşanlara da bir şey diyemiyorum tabii ama kötü dönemlerde ama nereye kadar mesela video atmadan ben devam etsem bir işe yarayacaktı. O da çok verimli bir şey değildi sonuçta ve hani bir yandan da hayat devam ediyor, sınav da devam ediyor, her şey devam ediyor. O yüzden daha fazla da uzatmak istemiyorum. Kendimi hazır hissetmeye bekledim yani açıkçası. Ve hani burslarla ilgili de yorumlarda görmüştüm birkaç kere. Hani daha detaylı bilgi isteyenler vardı. Onlarla ilgili anlatayım dedim ben de. Şimdi öncelikle birkaç tane burs türü var bu arada. Şimdi ben önce size normal YKS yerleşme başarı bursuyla, başarısıyla alınan burstan bahsedeceğim. Şimdi bu burs en çok genel soru bu arada yorumlarda bununla ilgili bir şey, hani böyle bununla ilgili videoda bir şey dediysem en çok bununla ilgili şey geliyor, soru geliyordu. O yüzden ondan bahsedeyim şimdi. Şimdi bu burs, öncelikle bu bursu alabilmeniz için YKS'de herhangi kendi alanınızdan ilk 5000'e girmiş olmanız gerekiyor ve bu 5000'e girdiğinizde de bölümde burslu olarak okuyor olmanız gerekiyor. Yani diyelim bölüm 1000'le kapatmış, burslusu 1000'le kapatmış. Siz 2000 yapmışsınız, %50 girmişsiniz. O zaman burstan faydalanamıyorsunuz. %100 burslu olarak ilk 5000'de okuyan bir öğrenci olmanız gerekiyor. Veya hani atıyorum dereceniz, hani sonucunuz 8000 gelmiş, bölüm 9000'le kapatmış, burslu okuyorsunuz. O zaman da alamıyorsunuz. İlk 5000'de ve burslu olmanız gerekiyor. Ve ilk 6 tercihinizde bu bölümün yazması gerekiyor ve ona yerleşmiş olmanız gerekiyor. Bu burs da sıralamanıza göre 3'e ayrılıyor. Şimdi siz diyelim ilk 100'e girdiniz. Bu arada şimdi şöyle, bu burs hem başarı hem de yemek bursu olarak ayrılıyor ama bunların bir farkı yok. Size totalde bir para atılıyor ikisi toplam halde olarak. Ve bir de yurt bursunuz oluyor. Onu da anlatacağım. Ama önce şunu bahsedeyim. Şimdi yemek bursu şu an 1700 lira. Yemek bursu herkeste sabit. Şu 3 grup ilk 100, 101 ve 1000 arası ve 1001 ve 5000 arası olarak ayrılıyor. Yemek bursu herkeste aynı. 1700 lira. Bu da sanırım hani yemekhanede günde 2 öğün Ama ona bile gelmiyor. Daha da az oluyor yani. Az bir miktar aslında, çok da yeterli bir miktar değil. Ama yaşıyoruz işte. Nakit burs da verilen nakit burs ilk 100'e girdiyseniz eğer 4500 TL, 100 ve 1000 arasına 2700 TL, 1000 ve 5000 arasına da 1625 TL. Bunlar böyle. Bunun yanında bir de bu derecenize göre size bir yurt odası veriliyor. Eğer yurt bursunuz varsa ilk öncelik yurt burslularda. Ama size kendinize burslu olarak tahsis edilen mi denir? Verilen odada önceliğiniz var. Yani o oda öncelik de değil, her türlü çıkıyor aslında. Mesela ilk 1000'in içindeyseniz, yani ilk 100 ve ilk 1000, 100 ve 1000 arası olan burstaysanız ikisine verilen oda tipi aynı. İkisine de iki kişilik bölmeli oda veriliyor. Yani kendi kapınız, kendi alanınız oda ama bu oda tipinin en ucuzu veriliyor. Şimdi bu oda tipi hem yurt 6'da var hem yurt 4 ve 5'te var. Yurt 6 daha yeni bir yurt. Ama yurt 4, yurt 5'teki yani 4 erkek 5 kız. Bu yurttaki oda daha ucuz olduğu için o veriliyordur diye düşünüyorum. 1000 ve 5000 arası yaptıysanız da 3 kişilik standart banyolu oda veriyor. Zaten her oda banyolu. Ama standart oda olduğu zaman bölmeli olmuyor. Normal hani bir yurt odası, 3 yatak, 3 masa, 3 de dolap oluyor. Bir de banyo ortak alanda oluyor. Ama şöyle bir durum da var ki siz size burslu eğer şimdi tercihlerinizi yaparken yine istediğiniz odayı yazabiliyorsunuz. Ama çıkması şansınıza bağlı. Ama onlar çıkmasa bile orada bir seçenek var. Açıkta kalırsam herhangi bir odaya yerleşmeyi seçiyorum diye. O zaman yine burslu odanıza her türlü yerleşiyorsunuz zaten ya da yazabilirsiniz. Ama şöyle bir şey de var. Şimdi siz diyelim burslu odanızda kalmak istemiyorsunuz. Diyelim işte benim normalde bana verilen odam 3 kişilik standart odam. Bölmesiz olan. Ama ben ilk senem olduğu için bölmeli odada kalmak istiyordum. Hani sonuçta yanımdaki insanlar tanıdığım insanlar olmayacak. Hani ilk gittiğimde böyle bir kendim adapte olayım diye. O yüzden ben ilk tercihime 3 kişilik bölmeli odayı yazdım. En altta da bu tercihimi yazmıştım ama hani başka bir yurdu yazmıştım. Ama ben İstanbul'da olduğum için çıkacağını da çok düşünmüyordum ama sanırım burada da erken tercihi erken yapmanın da etkisi var. Bunun emin değilim. Yani şeyden emin değilim. Acaba burslu olduğunda her odada mı önceliğim oluyor emin değilim ama sanmıyorum öyle olduğunu. Bence ben erken yaptım. Çünkü ben sistem açıldığında yapmıştım. Ondan dolayı olduğunu düşünüyorum. Çünkü İstanbul'dakilere ya yurt çıkmıyordu ya da ek tercihlerden ranzalı çıktı. Çünkü bizde çok fazla hani diğer üniversitelerdeki kadar çok fazla yurt yok. 6 tane bina var. 6 tane yurt var. Sonra benim tercihimdeki oda ilk tercihim geldi. Böyle olduğu zaman da şimdi bana normalde verilen odanın fiyatı ne kadardı? 23.000 lira. Bana normalde verilen 23.000 küsür lira. Odanın fiyatı bu. Ama benim kaldığım şu an 3 kişilik bölmeli oda 38.000 lira. Ben yıllık 16.000 lira, o aradaki 17.000 lira oluyor. Küsuratları da var işte 16.000 küsüre geliyor. O aradaki farkı ödüyorum sadece. Ama kendi odamda kalırsam o zaman hiçbir şey ödemiyorum.
Eğer üst odanız çıkarsa üstteki farkı ödüyorsunuz ve sanırım alttaki bir odayı tercih ederseniz, daha düşük kalite bir odayı tercih ederseniz farkı da alabiliyorsunuz galiba. Çünkü ben bunu sene başında sormuştum. Emin değillerdi ama alınıyor diye düşünüyoruz dediler. Ve diyelim siz yurtta kalmak istemiyorsunuz, eviniz yakın. O zaman da aylık 1170 lira yol parası veriyor okul. Bu konu bu kadar. Bu konunun hakkında başka ne anlatabilirim bilmiyorum. Bu bursları da 9 aylık süre için alıyorsunuz. Yani bir sene boyunca almıyorsunuz. Ha bir de bu bursların da alma süresi şöyle. Hazırlıkta 2 sene, yani bir sene kalmak. Zaten hazırlık maksimum 2 sene okunabilen bir şey. Hazırlıkta 2 sene kalır, 2 senede de veriyor size. Bir sene kalırsanız bir daha alabiliyorsunuz. Normal bölümde de 5 sene. Ama toplam 6 sene. Yani 2 ve 5 olmuyor sanırım. Çünkü totalde 6 sene diyor. Yani hazırlıkta 5, lisansta hazırlıkta 2, lisansta 5, total 6 sene burs tam maksimum faydalanabiliyorsunuz diyor. Ama şöyle bir şey de var. Sanırım lisansta 5 olması için çap yapmanız gerekiyor. Artı bir sene oradan veriyor diyebiliyorum. Öyle bir şey okumuştum. Ama tam emin değilim. Belki direkt bir sene kalma hakkı da veriyor olabilir. Belki çapta artı bir 6 oluyordur. Emin değilim. Bir şey demek istemiyorum bu konu hakkında çok. Bunun dışında başka burslar da var. Hepsinden tek tek bahsetmeyeceğim ama birazcık özetle bahsedeceğim. Destek bursu var. Siz diyelim bir bölüme burssuz yerleştiniz. Ekonomi olsun sallıyorum bölüm. 500 binle kapatmış diyelim ama siz 200 binle girdiniz. Destek bursunun sınırı da diyelim 300 bin olmuş. Eğer siz 300 binden yüksek bir şey yaptıysanız 200 bin gibi, o zaman okul size o burssuzluğu fiyatın üzerinden %20 de burs sağlıyor. Ama bunun için lisanstayken belli bir ortalamanın üzerinde kalmanız gerekiyor. Diğer burslarda böyle bir şey yok. Onun dışında uluslararası diploma bursu var. Burada uluslararası bir diplomanız varsa %25 indirimli okuyorsunuz. Yine bunu da ilk altı tercihin içerisinde olması durumu var. Ama bunda da indirimli %50 ve burssuzlarda sağlanan bir burs. Yani bursluysanız üzerine ayrı bir ücret almıyorsunuz daha fazla. Onun dışında şehit çocuklarına muafiyet bursu. Bunlar genel okullarda olan burslar. Milli sporcu bursu var. Son 4 yıl içerisinde başarılı olduğunuza dair milli bir belge varsa. Özü spor bursu var bir de. Bu milli sporcu bursundan farklı. Bunun için Haziran ayında online başvuruları yapılıyormuş. Sonrasında seçmelere giriyorsunuz. Eğer takıma alınırsanız da bunun sonuçları da tercihlerden 2 gün önce açıklanıyormuş. Takıma alınırsanız bunun karşılığında kaç emin değilim, %20 veya 25 diye hatırlıyorum. O miktarda burs alıyorsunuz. Ekstra şöyle bir şey de var. Eğer siz kendi fakültenizde ama bölümde değil, bütün fakültede, yani benim için mesela işletme fakültesinde, girişimcilikte değil, birinci ya da ilk üçte bursta, bundan da burs kazanıyorsunuz. Öyle bir sıralama yaparsanız, derece yaparsanız. Ama bunun da daha detaylı şartları var. Ama ben şu an siteden baktım bayağı da hani detaylı bilgi verebilmek için ama bunlarla ilgili çok detaylı şeyler bulamadım açıkçası. Ha bu arada bizim okulda da EFEP bursu var. Ben buna başvurmamıştım ama ben Koç'un Anadolu bursiyerliğine başvurmuştum. Bu da onun gibi bir prosedür diyebiliyorum. Bundan emin değilim. Ama başvuru prosedürü öyle diyebiliyorum. EFEP'e bakalım. Evet, EFEP Anadolu bursiyerliği gibi. Evet öyle.
Maddi desteğe ihtiyacı olanlar için yapılan bir programmış. Ben zaten tekrar şu an baktığım sayfanın linkini de aşağı koyacağım. Orada daha detaylı da anlatıyor. Özellikle ilgilendiğiniz burs programına girip onun hakkında daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Şu an benim burada hepsini anlatmam çok zor. Ki daha çok zaten dediğim gibi başarı bursu merak ediliyordu. Ve şunu da söyleyeyim başarı bursu konusunda. Başarı bursu şu an bu söylediğim fiyatlar bu sene için geçerli. Mesela geçen sene bu fiyatlar ben baktığımda hatırladığım kadarıyla yarısı kadardı. Okulu yarısı değil tam da hani biraz daha fazlası yarısından. Ama okulun fiyatının arttığı oranda bursunuz da artıyor. Aynı oranda gidiyor yani. Okul fiyatları da neredeyse iki katına çıktığı için burada da öyle bir durum oldu. Yemekhane fiyatları hatta sene başında 1350 liraydı. Hatta bir tane videomda mail geldi. 350 lira arttırılmıştı. Çünkü yemekhane fiyatları arttı okulda. O yüzden yemek bursu da arttırılmıştı. Yani bunlar değişken şeyler. Ben şu an bu sene yönelik konuşuyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu miktarla okulda geçinmek. Benim aldığım para en düşük klasmana göre. En yükseğiyle geçinirsiniz ama en düşüğü ben aylık 3325 lira alıyorum. Ve şöyle söyleyeyim. Okulda mesela yemeğimden hesaplayalım. Diyelim yemekhanede yiyen bir öğrencisiniz. Ve en ucuzu zaten 40 lira yemekhanede. Diyelim 40 liralık yemekleriniz. 40 liralık yiyorsanız günde en az 2 öğün yersiniz. Çok az bakıyorum yani bu arada. 2 öğün yediniz, 80 lira oldu günlük. 30'la çarparsanız 2400 lira ve 3325 lira alıyorum. 2400. Zaten altılı su alsanız 40 lira. Böyle hesaplamalar yaparsanız paranın yetmeyeceğini görürsünüz. Sadece yani yaşamaya yeter. Hani yaşamak için yeterli. Özel üniversitede olduğu için diyorum bu arada, normal günlük bir şeyden bahsetmiyorum. Yaşamak için yeterli. Ama ekstra masraflarınız için tabii ki yine de bir yerden gerekiyor bir destek almanız. Ama tabii ki bunu laf etmek için söylemiyorum yani. Zaten kimse bana para vermek zorunda da değil. Ben sadece hani öğrenci gözüyle bakıyorum yeterli mi diye. Yemek bursu yemek için hiç yeterli değil. Ama ne yapalım yani. Merak ettiğiniz başka bir şey varsa, ben bir şey atladıysam falan yorumlarda ya da Instagram'da yazarsanız onlara da cevap veririm. Linki de aşağıya bırakıyorum. Sizi görüşürüz diyorum size. Bir sonraki videoyu ne zaman atarım bilmiyorum. Vlog falan atmak birazcık şu an zor geliyor. Yani okuldaki hani şeyleri çekmek de istiyorum birazcık. Hani şu an sistem nasıl bölüme yeni başladım. Hani onlardan da bahsetmek istiyorum ama şu an çok zaman gibi gelmiyor. Ama bahsedeceğim. Böyleydi. Görüşürüz.